Yani söz söyleme hakkı sende yok. Kaldı ki adam çıkmış samimiyetle demiş ki ben bir samimi Müslümanım, samimi Müslümanlara sığınıyorum, yanlış yaptım. Bundan öte söz olur mu? Yanlış yaptım demiş. Aman oradan bir yol buldular siyaseten. Buradan nasıl oy devşirebiliriz? Milleti nasıl değiştirebiliriz? Kendimize daha çok oyu nasıl toplarız? Bundan bir şey olmaz. Bir dönem oy toplarsın. Millet kazanmaz. Kazançlı çıkan millet değil. Sen ve senin etrafındaki bir insanlar bir dönem daha iktidar olabilirler. Başka? Ülke açısından, millet açısından, insanlık açısından, top vatan için bir şey var mı? Yok. Yok. Hiç kimse, hiçbir siyasi ve siyasetçi din yarışına girmemelidir. Ben daha iyi Müslümanım, ben daha iyi Allah'a yakınım, Allah beni daha örnek seçmiştir, işte ayrıcalıkla beni dünyaya göndermiştir iddiasında bulunamaz. Bunlar karanlık çağın yaklaşımlarıdır. İslam'ın yaklaşımı değildir. Allah'ın en iyi kulunun kim olacağını Yüce Allah bilir. Hiç kimsenin elinde kantar, terazi yoktur. Saçma sapan bunlar. Kimse bu siyasilerin oyunlarına gelmesin, millet gelmesin. Yıllar yılı bunlar yapılıyor. Sonuç yok. Milletin burada bir menfaati yok. O sebeple seccade üzerinden yürütülen bu tür propagandaları veya ifadeleri veya benzeri şeyleri Türkiye'nin yararına bulmuyoruz. Millet bütün siyasi partilerden, iktidarın muhalefetiyle bu ülkeyi nasıl kalkındıracağını, yerle bir olmuş adaleti nasıl tesis edeceğini, işi ehline verip vermeyeceğinizi, sadaka sisteminin yok olup olmayacağını, yarına umutla bakıp bakmayacağının cevabını arıyor. Sen tutmuşsun, ona tiyatro oynuyorsunuz. Tiyatro. Tiyatro ya tiyatro. Bu tiyatroya son vermek zorundayız. Onun için Milli Yol çıkarken dedi ki, bu sistem değişirse her şey değişir. Bir şey değişir, her şey değişir dedi. İşte bu bir şey, bu efendilerin kurduğu düzen. Bu efendilerin var ya, kurduğu düzen değişecek. Değişmezse ne olur? Rabbim şahit olsun ki dün neyse yarın da o olur. Oğlum döner, aynı binayı defaatle okur. Ahval değişmez. Değerli kardeşlerim, Yüce Türk milleti, on dört Mayıs'ta Sandığa gidiyor. on dört Mayıs'ta ne yazık ki üzerek ifade edeyim. Şu anda milletin dertlerine, problemlerine, açmazlarına, umutlarına melhem olacak, ilaç olacak, çare olacak bir yaklaşım yoktur. Günübirlik olaylarla, günübirlik hadiselerle milletin ve kamuoyunun meşgul edilmesinden başka bir işe bakmıyorlar. Halbuki kangrene dönüşmüş, ya gerçekten çözülmesi mümkün olan problemlerimiz, dertlerimiz var. Dertlerimiz var. Nasıl kalkınacağız kardeşim, nasıl kalkınacağız? Çocuklarımız nasıl iş bulacaklar? Bilgisayar, elektronik mühendisi olan çocuklarımız veya ziraat mühendislerimiz nasıl istihdam edilecekler? Geleceğinden nasıl emin olacaklar? Yüz ölçümü, ekilen alanları birçok ülkeden fazla olan Türkiye'de nasıl verimlilik artmaz? Nasıl hala nohudu, buğdayı Ukrayna'dan, mercimeği Kanada'dan alırız sorusunun cevabı olmalıdır. Bunlar yok. Ne var? Efendiler her şeyi bilir. Efendiler düzeni kurmuşlar. Bizi de gizli köleler yapmışlar. Efendiler ve kölelerin gizli bir oyunu var Türkiye'de. Bu oyun bozulmadığı müddetçe Rabbim her şeyi bilendir. Sonuç değişmez. Hiçbir şey değişmez. Bu sebeple değerli kardeşlerim, siyasi partilerden Milli Yol gibi bir civata bir fabrika, bir celsede adalet, olmazsa olmaz sadakat yerine liyakat, borç ekonomisi yerine üretim ekonomisi, keyfiyet yerine adalet sisteminin nasıl geleceğini millete anlatmak üzere kendimizi donatmışsak bütün partilerden de bunu bekliyoruz. Boş boş konuşmayın. Milleti de kendi orta oyununuza seyirci yapmayın. Çıkın neyi nasıl çözeceğinizi, bu vatan toprağını, Türk milletini onurlu ve şerefli nasıl yaşatacağınızı, borçlanmadan nasıl yaşayacağınızı, doğan her çocuğun borçlanmadan hayatına nasıl devam edeceğiyle ilgili düşüncelerinizi söyleyin. Var mı? Yok. Yok. Siz belki çok insan tanımayabilir sizi. Yeni çıktığınızı, yeni yola çıktığınızı, yeni siyaset yaptığınızı ifade edebilirler. Bizim kökümüz, bizim kökümüz bin yıllara dayanıyor, binli yıllara dayanıyor. Bizim kökümüz insanın varoluşuna dayanıyor. Biz siyaseti insanlar, renkleri ne olursa olsun, dilleri ne olursa olsun, bu toprakları vatan edinmişler mi? Bu devletin tekliği etrafında bütünleşmişler mi?
Siyaseti hizmet aracı kılmışlar mı? Öyleyse insan onurlu, izzetli yaşasın diye devlet vardır. İnsan onurlu, izzetli ve yarın endişe duymadan yaşasın diye siyaset yapılır. Bu anlayışın sahibi Milli Yol'dur. Biz buna inanıyoruz. Bunun için buradayız. Bunun için siyaset yapıyoruz. Bunun için Milli Yol'un kurduk. Bu sebeple kurduk. Değerli kardeşlerim, her dönem, hemen hemen her dönem süresiz siyaset hastalığının doğurduğu bir zengin sınıfı oluşmuştur. Her dönem ya. Özal'ın zengini vardı. Demirel'in zengini vardı. Hatta uzun süreli olmadığı için Ecevit'in bile bir kısım zenginleri oldu. Şimdi Tayyip Bey'in zenginleri var. Ya biz buna mahkum muyuz ya? Ya böyle bir kader bizim kaderimiz olur mu? İtirazımız var, isyanımız var. Reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz. Yeter. İnşallah on dört Mayıs'ta milletle buluşacağız. Ben görüyorum, sesimizin ulaştığı yerlerde insanlar farklı düşünüyor, farklı bakıyor bize. Eğer tanımazlarsa zaten tanımadığı bir kişi hakkında, bir parti hakkında, bir hareket hakkında kimse fikir sahibi olamaz, davranış sahibi de olamaz. Sizi tanıyacak ki bir karar sahibi olacak. Tanımadan karar sahibi olamaz. Bu sebeple Milli Yol Partisi'nin mutlak anlamda siyaseti süreli hale getirdiğini, dört artı dördün anayasada mutlak olmazsa olmazı olduğunu, iki, mutlak hizmet aracı, Farabi'nin ifadesiyle erdemli bir siyaset anlayışının Türkiye'de hakim olmasını. Yani siyaset sınıfının, siyaset sınıfı var şu an Türkiye'de. Bildiğiniz siyaset sınıfı, ayrıcalıklı bir siyaset sınıfı var. Efendiler. Efendiler ya. Halbuki böyle olmamalı. Gelişmiş toplumlarda süresini bitiren evine gidiyor. Herhangi bir sınıf falan oluşturmuyor. Herhangi bir kast sistemi de yok. Türkiye'de gizli kast sistemi var. Kast sisteminin oluşturduğu bu düzende yaşamak zorunda değiliz. Bunu da bu zinciri de kıracağız. Kıramazsak hiçbir şey olmaz. Bir şey değişecek, her şey değişecek. O bir şey efendilerin düzeni, efendilerin sistemidir. Bunu değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Değiştiremezsek sonuçlar değişmez. Değerli kardeşlerim, pandemide çok farklı kitaplarla tanıştım. Çok farklı. Evi hücre yaptım kendime, mahpuslu günlerde olduğu gibi. Çok kitap okudum. Çok kitap okudum. Çok farklı kitaplar okudum. Okurken daha önce vardığım bir gerçeği bir daha görmenin bahtsızlığını yaşadım. Türkiye yüz otuz yıldır, yüz otuz yıldan daha fazla zamandır hayat pahalılığı çemberinde dönenip duruyor. Kimisi enflasyon canavarı demiş buna, kimisi zam demiş, kimisi hayat pahalılığı demiş.
Millet inim inim inliyor. Yani Allah aşkına her gelen iktidar, hemen hemen her iktidar. Bakın şurada size geçmişte birkaç tane siyasinin enflasyonla ilgili düşüncelerini söyleyeyim. Demirel ne demiş? Demirel ne demiş? Ecevit ne demiş? Özal ne demiş? Hemen hemen hepsi değerli kardeşlerim aynı şeyleri söylemiştir. Kimisi demiş ki biz bu okuyayım da tam olsun. Menderes bin dokuz yüz ellide geliyor iktidara. Diyor ki her mahalleden bir milyoner çıkaracağız. Para pul olunca bir değil birçok milyoner çıkıyor mahalleden. Enflasyon alım gücünü yok ediyor. Para pul oluyor. Bir milyoner çıkacağına beş on tane yirmi tane milyoner çıkıyor. Sonra Demirel altmış darbesinden sonra geliyor. Diyor ki siyaset günübirlik yapıldığı için, e, rasyonel, akılcı, milletin ihtiyaçlarına göre yapılmadığı için, hizmet anlayışı olmadığı için, sırf oy toplamaya dönük yalan dolan talan düzen olduğu için dönüyor diyor ki halka kim ne veriyorsa, maaş veriyorsa beş lira fazlası ben vereceğim. beş yüz günde Türkiye bilmem uçuracağım, kaçıracağım, enflasyon canavarını ezip yok edeceğim diyor. Tansu Çiller sonra doksanlarda geliyor. yüz günde diyor enflasyonu ayağımın altında alıp çiğneyeceğim diyor. Her eve de diyor, her kişiye de diyor iki anahtar vereceğim. Ver babam ver. Olmayan bir şeyi yalan dolan ya siyaset. Yani ne olacak ki? Tam o sırada ben rahmetli genel başkanımla, Muhsin Başkan'la siyaset yapıyordum. O zaman parti kurmuştum. Herkes bir şeyler veriyor dediler. Başkanım biz de bir şey versek ne olur dediler. Rahmetli dedi ki ya yapamayacağım işi ne söyleyeyim dedi ya. Yarın bir gün yerine getiremeyeceğim sözü dedi nasıl söyleyeyim dedi ya. Hadi bu arayın da bulun o Türk Muhsin Yazıcıoğlu'nu bulun. Garip bir şey daha söyleyeyim. Türk siyasetinde çok acayip acayip işler oluyor. Yıllar yılı dürüstlük ve düz yürümenin sembolü olmuş Muhsin Yazıcıoğlu'nun koltuğunda bir dakikasına hükmedemeyeceğiniz, dünya için fırıldak olmaz diyen Muhsin Başkan'ın koltuğunda çok tuhaf tuhaf insan oturuyor. Yani garipliğe bak.
Onun için sonra ANAP'tan Güneş Taner diyor. Ben diyor yüzde doksan beşe indirdim. Daha ne istiyorsunuz enflasyonu? Bu büyük başarıdır diyor. Yüzde doksan beşe indirmiş. Bu büyük başarıdır diyor adam. Erdoğan da diyor ki bu kardeşiniz diyor yüzde yirmilere indireceğiz. Hatta ve hatta iki bin yirmi üçte tek haneli duruma aşağı doğru enflasyonu indireceğiz ve Türkiye'yi bu enflasyon belasından kurtaracağız diyor. Şimdi durum ne biliyor musunuz? Kendinin masa başında ayarladığı TÜİK'e göre yüzde altmış, normal sokaktaki enflasyon yüzde yüz altmış. Kimse kimseyi kandırmasın. Şu anda insanlar zor durumda ya. Orta sınıf kalmadı. Alttakiler üsttekiler kaldı. Orta sınıf diye bir şey yok. İnsanlar normal evine yirmi bin lira bile giren, otuz bin lira giren aile bile geçinememektedir. Niye? Çünkü para pul oldu. Alım gücü bitti. Birazdan altını bayanlarımıza takacağız. Artık kuyumcular altın yerine soğanı vitrine koysalar yeridir. Ya o hale getirdiler. Temel ihtiyaç ya, fakirin, Mahsun'un türküsüne konu olmuş. Yiğit muhtaç oldu. Kuru soğana dedi, kuru soğan şu an altın oldu. Ülkeye bakar mısın ülkeye? Kuru soğan altın oldu. Değerli kardeşlerim, yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. yetmiş altı. Türkiye'de enflasyon yüzde on beş. Düşünebiliyor musunuz? Bak yetmiş altıda. O zaman da daha bu denli hayat konforları yok. Şartlar daha farklı. Dünya daralmış. Ona rağmen Türkiye'de yetmiş altıda on beş. yetmiş dokuzda seksen bir. seksende yüzde yüz on beş. Tırmanıyor, darbe olmuş. doksanda, doksan dörtte yüzde yüz yirmi beş. iki bin yirmi ikide Tayyip Bey'e göre yüzde yüz, sokağa göre yüzde yüz seksen. Şimdiki ahval Tayyip Bey'e göre yüzde altmış, sokağa göre yüzde yüz altmış, yüzde yüz altmış. Şimdi neden bir türlü bu beladan Türkiye kurtulamıyor?
Fransa yüzde üç dörde yıllık enflasyon yükseldiğinde toplum ayağa kalkıyor. Japonya eksideydi, ekside pandemiden önce ekside, artıya çıkarmak için, yani hayat pahalılığı biraz körüklemek için çalışan bir Japon toplumu vardı. Düşünebiliyor musunuz? Eksideydi. Bizde yıllar geçiyor, iktidarlar geçiyor, isimler geçiyor, hayat pahalılığı bitmiyor. Sebebi ne? İşte onun için dedik ki siyaset başta siyaset kurumu olmak üzere değişime dönüşüme uğratmadığınız müddetçe, Türkiye'yi yapısal değişikliğe uğratmadığınız müddetçe hayat pahalılığı bitmez, adalet istemi bitmez, liyakatsizler ordusu dolar ve sizin dününüz yarınızın aynısı olur. Bir şey değişmez. Değerli kardeşlerim, Yüce Türk milleti hemen hemen bu enflasyon belasından kurtulmama sebebi ürettiğinizin tükettiğinizden az olmasındandır. Yani bunun matematiği bu. Evine giren para on lira, çıkan yirmi lira. Aradaki farkı ne yapacaksın? Eğer memursan gideceksin bankadan alacaksın. Değilsen bir kefil bulacaksın. Yine bankaya gideceksin. Bankada vermiyorsa konu komşudan, arkadaştan, dosttan, ahbaptan alacaksın. Var mı başka bir yolunuz? Yok.